Ride till I can't no more.
I got the horses in the back. Horse stock is attached.
Bayanlar baylar, YouTube kanalıma hepiniz hoş geldiniz. Yeni bir günden Euroleague'le dolu bir videodan selamlar ve sevgiler. Ben Okbasket. Bu videoda gündemimizde temsilcimiz Fenerbahçe Beko'nun Valencia deplasmanındaki sınavı ve Žalgiris Kaunas Kızıl Yıldız maçı Euroleague kısmından. Avrupa Şampiyonası elemelerinden ise Hollanda, Fransa, Avusturya, Belçika mücadeleleri yer alacak. Arkadaşlar katılda coştuk. Kar üstüne kar yapıyoruz dersek yeridir. Çok da bu şekilde konuşmak istemiyorum uğursuzluk getirmesin diye, fakat pazartesiden bu yana, pazartesi, salı, çarşamba bu hafta fire vermedik. Ne yazsak geldi. üç gündür full çekiyoruz. bir tamam, iki tamam, üç yok artık Okbasket. Evet, şöyle bir bakalım. Ekim kasası on dördüncü kuponunda Türk Telekom Budućnost Podgorica yüz kırk sekiz buçuk üst demiştik. Obradoiro Zaragoza maç sonucu bir demiştik. İki tercihte kazandı ve kuponumuz geldi. Değerlendiren dostları, platin üyelerimizi ve altın üyelerimizi tebrik ediyorum. Ekim kasası platin üyelere ve altın üyelere özel bir ayrıcalık. Şu ana kadar bu kasa sistemimizde paylaşılan otuz üç maçtan yirmi sekizi kazandı ve maç kazanma yüzdemiz yüzde seksen beşin de üzerine çıktı. Paylaşılan on dört kuponda ise dokuzu isabet sağladı. Sadece beş tanesi kaybetti. Harika bir noktaya vardık gerçekten. Platin teklilerimiz de yüzleri güldürmeye devam ediyor. Türk Telekom Budućnost Podgorica karşılaşmasına yine yetmiş beş buçuk üst demiştik ev sahibi takım için. Türk Telekom da bu karşılaşmanın son çeyreğinde rahat bir şekilde, aslında son bölümde sayı bulmakta zorlansa da rahat bir şekilde tercihi getirdi. Değerlendiren arkadaşları yine tebrik ediyorum. Platin teklilerimizde platin üyelerimize özel, bunu vurgulayalım. Sizler de platin kasamız, Ekim ayı kasamız, daha birçok ayrıcalıktan faydalanmak isterseniz videonun altında yer alan link var. Yorum kısmında link bıraktım, oradan üyelik çeşitlerini inceleyerek uygun gördüğünüzü değerlendirebilirsiniz. Evet, geçelim gündemimizdeki karşılaşmalara. Önce basketbol maçlarını sizler için elimden geldiğince, dilim döndüğünce yorumlayayım, ardından futbol karşılaşmalarına geçeriz. Žalgiris Kaunas Kızıl Yıldız mücadelesiyle başlıyoruz. Türkiye saatiyle yirmi çift sıfırda oynanacak bu mücadele. Euroleague'de Žalgiris Kaunas sezona galibiyetle başladı. Virtus Segafredo Bologna deplasmanında seksen iki yetmiş dokuzluk önemli bir galibiyet aldılar. Kızıl Yıldız ise sezon açılışını görkemli yaptı. Evinde Asvel'i doksan dört yetmiş üç mağlup etmeyi başardı Kızıl Yıldız. Kızıl Yıldız'da zaten kombine biletler tükenmişti. Kızıl Yıldız ve Partizan iki Sırp takımı bu sezon kombine satma rekoru kırdı ve gelirlerini de bu noktada arttırdı diyebiliriz. Maddi sorunlarla son yıllarda biraz başı dertte olan takımlardı. Çünkü çok fazla transfer yapıyorlar.
Özellikle Kızıl Yıldız bu sezon yine o transferlere devam etti. Facundo Campazzo ile başlayan transfer rüzgarında bu sezon Miloš Teodosic başta olmak üzere yine birçok yıldızı kadrosuna kattı. Evet, belki Campazzo Real Madrid'e gitti ama Kızıl Yıldız o alıştığımız savunma basketbolundansa biraz daha hücum temelli bir takım olma yolunda önemli adımlar attı. Asvel karşısında doksan dört yetmiş üç kazandıkları mücadelede Kızıl Yıldız adına Shabazz Napier yirmi bir sayı üç rebound bir asistle mücadele etmişti ki Napier geçtiğimiz sezon Milano'nun berbat başlayan ligin ilk yarısının ardından o çıkışa geçtiği, harika işler yaptığı ve bir anda playoff için dahi umutlandığı sezonun son bölümünde takımın çıkışındaki başrol isimdi. Marko Simonovic on dört sayı bir reboundla mücadele etti ve bunun yanı sıra Nemanja Nedovic'in on iki sayılık katkısı vardı. Bakın Miloš Teodosic on dört dakika oyunda kaldı sadece. Rokas Giedraitis yine önemli performanslar sergilemeye başlayacaktır Kızıl Yıldız'da da. Alba Berlin macerasının ardından Baskonya'yla seviye atlamıştı. Şimdi Kızıl Yıldız'ın başarısı için başrollerden birisi olarak ter dökecek. Özellikle Miloš Teodosic'le olacak ikili oyunların ardından uzunun kısa devrilmesi sonrası Rokas Giedraitis'in boştaki şutunu yaratması gerçekten Kızıl Yıldız'ın hücumdaki gücünü katlayacaktır. Žalgiris Kaunas cephesinden bakacak olursak bu mücadeleye. Žalgiris ilk hafta Virtus Bologna'ya karşı beklenmedik derecede sürpriz bir galibiyet aldı ki maçı Bologna kazanma noktasına getirmişti çokça kez. Bu maçta Keenan Evans yirmi beş sayıyla Roland Smith on sayıyla mücadele etti. Eski Fenerbahçeli Ulanovas'ın da on bir sayı dört rebound üç asisti vardı. Roland Smith'in de yıllar yıllar önce Galatasaray'da oynadığını hatırlatalım. Ben bu karşılaşmada Kızıl Yıldız tarafındayım. beş buçuk handikap desteği ile maç sonucu iki D N N bilir. Kaybetseler dahi altı sayı fark yemezler diyorum. Valencia Fenerbahçe Beko karşılaşmasıyla devam ediyoruz. Türkiye saatiyle yirmi bir otuzda başlayacak bu mücadele. Fenerbahçe Beko Euroleague'in ilk haftasında konuk ettiği Milano'ya karşı uzatmada üstünlüğü kurup karşılaşmayı kazanmayı bilmişti. seksen beş seksen ikilik galibiyetin ardından lige dönüldü. Ligde İzmir deplasmanında Pınar Karşıyaka'ya karşı dokuz kişiyle mücadele etti Fenerbahçe Beko. Itoudis bu maçta rotasyonu daralttı, oyuncuları dinlendirdi ve mağlubiyeti de aldı. Bu karşılaşmadaki mağlubiyet kısalara, başta Şehmus Hazer olmak üzere kısalara ve Dimitris Itoudis'e yazar bence. Kazanılan Milano karşılaşmasında Fenerbahçe seksen beş sayı atarken kırk beş dakika sonunda Scottie Wilbekin'in on dokuz, Marko Guduric'in on beş, Tyler Dorsey'nin on beş sayısı vardı. Şimdi Dorsey ve Wilbekin lig maçında dinlendi.
Tabii Nick Calathes Euroleague rotasyonuna ne kadar süre alacak soru işareti, kariyeri artık neredeyse bitme noktasına geldi diyebiliriz. Fenerbahçe'de istenmeyen adamdı zaten Nick Calathes. Yani Barcelona'da yaptıkları ortada, şutu olmayan bir oyuncu. Barcelona'ya gitmesi, transferi ve bir süperstar edasıyla gitmesi zaten garip noktaydı. Sonrasında Barcelona'da istenmeyen adam oldu. E geldi buraya Fenerbahçe Beko'ya yine bir süperstarmış gibi Calathes'i karşılamak bence saçmaydı. Şutu olmayan bir oyuncunun modern basketbolda şutu olmayan bir kısanın yeri artık yok denecek kadar az. E geçtiğimiz yıl playofflarda da bunu gösterdi. Çokça kez eline gelen boş şut fırsatını tepince Fenerbahçe'nin neredeyse Olympiakos mağlubiyetlerinin sorumlularından birisiydi, başrolüydü diyebiliriz onun için. Bu sezon gidecek isim olarak açıklandı Derya Yenler tarafından ama Raul Neto'nun sakatlığı sonrasında Calathes takımda kaldı. Bu süreleri kısalacaktır mutlaka. Fenerbahçe Beko'nun Dorsey ve Wilbekin'den hücumda katkı alacağı aşikar. Savunmada neler yapacağız? Kritik nokta bu. Valencia'nın bu sezon güç kaybettiğini söyleyebiliriz ama buna rağmen açılış maçında ligin bu sezonki güçlü ekiplerinden, güçlü kadrolarından birisi olan Final Four adaylarından birisi olarak gösterilen Monaco karşısında yetmiş altmış beş kazandılar. Bu mücadelede Chris Jones'un on dört sayısı vardı. Semi Ojeleye on dokuz sayılık bir performansla Valencia'da ilk Euroleague maçına çıktı. Ben bu maçta Fenerbahçe Valencia karşılaşmasında tempo bekliyorum. Tempo. Şöyle bir bakalım, yüz elli sekiz buçuk bareminden üst denenebilir diyorum. Geçelim futbol karşılaşmalarımıza. Avrupa Şampiyonası elemelerinde heyecan devam ediyor. F grubundan Avusturya Belçika ve B grubundan Hollanda Fransa karşılaşmaları gündemimizdeki mücadeleler olacak. Bu iki maçtan bir kombine oluşturmaya çalışacağız. Hollanda-Fransa karşılaşmasıyla başlayalım. Türkiye saatiyle yirmi bir kırk beşte Johan Cruyff Arena'da oynanacak bu mücadele. Hollanda grupta dört maçta üç galibiyet bir mağlubiyet aldı, dokuz puanda ve Yunanistan'ın ile birlikte gruptan çıkma mücadelesi veriyor ama Yunanistan'a karşı kurdukları ikili averaj üstünlüğüyle o zaten gruptan çıkacaklardır. Fransa beşte beş yaptı, on bir gol attı ve beş maçın sonunda kalesini gole kapatmayı başardı. dört yüz elli dakikada da tabii artı uzatmaları saymıyoruz. dört yüz elli dakikada gol yemediler. İyi bir istatistiğe imza attılar. Hollanda evinde açık futbol oynayacaktır. Fransa'ya karşı kapanmayacaktır ama Fransa'da özellikle Mbappe gibi bir silah varken ne kadar durdurulabilir ki? Ben bu karşılaşmada golden veya taraftan ziyade kornere yönelmeyi daha uygun buluyorum. sekiz buçuk korner üst denenebilir diyorum. Ve son maçımız Avusturya-Belçika karşılaşması. Türkiye saatiyle yirmi bir kırk beşte Ernst Happel Stadyumunda başlayacak bu mücadele. Maçın hakemi Manzano. Avrupa Şampiyonası elemelerinde Avusturya beş maçta aldığı dört galibiyet bir beraberlikle Belçika ile birlikte F grubunda artık gruptan güle oynaya çıktı diyebiliriz.
Grupta İsveç ve Avusturya'nın rekabet halinde olmasını bekliyorduk ama Avusturya formda bir milli takım dönemi geçirdi ve Avrupa Şampiyonası elemelerinden alnının akıyla çıkmak üzere. İki takım da rahat konumda. Ben bu karşılaşmada karşılıklı gollerin olacağı bol gollü bir mücadele bekliyorum. Şöyle bir bakacak olursak iki buçuk üst bir yetmiş oran fena durmuyor. Denenebilir, alternatif olarak ilk yarı sıfır buçuk üstte de yönelebiliriz. Evet, bugünlük videomuzdan bu kadardı. Bir sonraki günde bir sonraki videoda görüşünceye dek hepinize sağlıklı, huzurlu, mutlu günler diliyorum. Hoşça kalın, sağlıcakla kalın.